Arkadaşlar, benim için Ekrem İmamoğlu Şielerin dediği gibi 12. İmam gibi bir kurtarıcıdır. Ben Ekrem İmamoğlu'nu her zaman tanımadan destekledim. Çünkü İmamoğlu CHP adayı olmuştu. 3 ayın içinde iki kere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmesi benim için hiç tesadüf değil. Bu olay Gök Tengri yolunda bir metafizik zaferidir. İstanbul'u ve Ankara'yı kazanmak yeni dünya düzeni başladı demektir. Eylül ayında ben Almanya'dan İstanbul'a geleceğim. Gök Tengri Dünya Büyük Elçiliğini açmak için. Ben bazı AKP'ye oy veren arkadaşlarla konuştum. AKP'li olanların hepsinin verdikleri cevap aynı tarzda. Biz sadece dindar olan liderlere oylarımızı veririz. Başka hiçbir şey bizi ilgilendirmez dediler. Ben çok şaşırdım. Artık benim tek amacım İslam dinini yok etmek. Bazı müminler bana dediler, sen İstanbul'a gelsen senin kafanı keseriz. Ben Eylül ayında İstanbul'a geleceğim. O müminler benim kafamı kesseler, bu dünyanın sonsuza kadar ilk işi bütün müminlerin kafalarını kesmek olacak. Ben İstanbul'a geliyorum.